Tutuşuyor kağıt kalem. Gidiyorum, gidiyorum bu yangın yerinden. Uykusuzluğun içinden geçip geceye doğru ve her tarafı, her tarafı yalnızlıklarla dolu sabaha gidiyorum. Geceler, geceler kaldırın acıları üstümden. Üzüntülerimin altında eziliyorum. Gözlerim, gözlerim başlayın ağlamaya. Başlayın, başlayın ağlamaya. Şehir uykuya dalıyor. Bense, bense yüreğim buruk. Hayaller yıkık, umutlar bitik ve şiirlerim, ve şiirlerim hüzünlü. Ne geceden günü, ne de günden geceyi çıkarabildim. Tutuşuyor kağıt kalem, gidiyorum, gidiyorum bu yangın yerinden. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.